Arkadaşlar selamlar. Umarım herkesin sağlığı ve mutluluğu yerindedir. Şimdi güncel piyasa için birkaç şey söyleyeyim. Ondan sonra daha detaylı olsun. Herkesin de anlayacağı bir dilden olsun. Piyasanın güncel durumunu ve şu anlık işte piyasanın son gidişatını, nereye gider, nereden döner, altcoin'ler olur, bu döngü nereye kadar böyle sürer? Biraz bunun hakkında konuşalım. Çünkü bunlar önemli konular. Arkadaşlar şimdi şöyle bir gerçek var. Piyasa Mayıs ayındaki FED faiz kararlarını fiyatlıyor olabilir. Hani bunun için de dikkatli olmamız lazım. Eğer Mayıs ayı geldiği zaman piyasalar bir düşüş trendine geçerse ya biz diyeceğiz ki bu sefer ya ne oldu birdenbire piyasa hani rally yaşayacaktı, işte yükseliş trendine geçecekti. Tam tersini yaptı. Şimdi normalde <coughs> haberi al, beklentiyi sat olayı cidden çok doğru bir olaydır. Gerçektir bu. Buna hala inanmayan arkadaşlar var ama yolun sonunda pişmanlığı herkes yaşıyor işte. Herkes diyor keşke değerlendirseydim, keşke o haberi al, beklentiyi sat mantığını uygulasaydım. Veyahut da uygulayan arkadaşlar işte bir nebze de olsa mutlu oluyor. Arkadaşlar şimdi güncel görüntüde boğa gelecek mi, gelmeyecek mi veyahut da bir rally yaşayacak mıyız, yaşamayacak mıyız? Onun hakkında çok soru var. Rally yaşamamız için birincisi bizim için önemli olan neydi? İşte endeksler, kripto, fiyat hareketleri, volatilite. Ya bunların hepsi yan yana gelip bizlere olumlu veriler vermesi lazım ki biz o rally yaşamamız lazım. Ama işte bunlar bize veri vermezse, olumlu veriler vermezse rally malli yaşayamayacağız. Şimdi önümüzde bir Fed'in faiz kararı, Fed politikaları nasıl olacak işte. Cidden bunlar bize bir boğa yaşatacak mı? Veyahut da bunu istiyorlar mı? Hani bence bizim için önemli olan olay bu. <coughs> Evet, herkes sabırlı değil. Herkes işte ya zaten işin kızdığım tarafı şu. Birincisi insanların yarısı yazıyor işte hocam. Para batırdım hocam. Şöyle oldu, böyle oldu. Konuşuyoruz işte diyorum nasıl para batırdın? Nasıl yaptın yani bu hatayı yaşadın, yanlışı yaşadın. Çocuk bana diyor ki hocam yükseliş trendine girdik. Şu durumda zarar ettim, bu durumda zarar ettim falan da filan. Arkadaşlar şimdi güncel görünen bir şey vardır. Bu olayın devamı vardır. Kritik olan veriler vardır. Piyasa hareketleri vardır. Volatilite vardır. Bu volatilitenin içinden geçip piyasanın durumu analiz etmek vardır. News trade bazen vardır. Yani fiyat hareketlerini trade edersiniz. Anlık fiyat hareketlerini. Ama dediğim gibi bizim bir boğa yaşamamız için yani bizim elimizde ilk önce Fed'in bir faiz indirimine gitmesi lazım. Sonra Fed faiz indirimine gittikten sonra Birincisi piyasalara bir likidite girmesi lazım. Yani bir kapital girmesi lazım. Bir para bu piyasaya girmesi lazım. Ya dişim ağrıyor da özür dilerim bu konu hakkında. Çok böyle cidden heyecanla, öyle aman aman içimde bir kıpırtıyla anlatamıyorum hiçbir şey. Cidden diş ağrım çok büyük şu an. Ve ama maalesef sizleri bilgilendirmek zorundayım arkadaşlar. Çünkü burada bizi bir topluluk takip ediyor. Bizden bir şey bekliyor, haber bekliyor. En azından bir video bekliyor. Bazıları yayınlardan sonra diyor ki hocam cidden içimizi ferahlattın. Kafamızda çok soru vardı. Soruların hepsi iyi oldu, iyi geldi bize yayın. Teşekkür ederiz gibi çok mesajlar alıyorum. Bizim de amacımız bu zaten. En azından 3-5 olsa bir şeylere burada insanlara gösterebilmek, anlatabilmek, aktarabilmek. Bunlar güzel şeyler. Neyse işte Fed'in bir faiz indirimine gitmesi lazım ki hani biz o rally'yi yaşamamız lazım. Yoksa diğer türlü rally malli beklemek çok zor. Diğer türlü yükseliş beklemek çok zor. Çünkü piyasa bunu veremez. Nasıl veremez? Çünkü daha yani ekonomik gidişatta olsun, normal kriptoda olsun, finans piyasalarında olsun öyle çok aman aman olumlu haberler de yok. Bunu herkes biliyor. Bunların yerine girmesi lazım. Bunların düzelmesi lazım ki biz hani şunu dememiz lazım. Tamam işte şu an tüm veriler yerine oturuyor. Kriptoda bir rally'yi bekliyor. Bunu diyebilmemiz için dediğim gibi istatistiksel olarak da, verisel olarak da, analiz olarak da, makro olarak da, mikro olarak da bu istediğimiz verilerin yanına gelmesi lazım. Yoksa diğer türlü cidden rally'yi de yaşamamız zor. Zor yani açıkçası söyleyeyim. Piyasada yükselişi beklememiz de zor. Çünkü piyasa iki güne yükselmiyor, iki güne de gitmiyor. Biliyorsunuz ki bir boğa döngüsü basit şekilde olmuyor. Şimdi herkes tutturmuş döngüde döngü, döngüler gelecek mi? Arkadaşlar döngüler gelir ama işte ne zaman döngünün içinde olacaksınız, siz döngüyü tutabilecek misiniz? Siz döngüyü yakalayabilecek misiniz? Ya bence işin kritik tarafı bu. Yoksa yani döngüler her zaman gelir. Yani bundan 2 yıl önce de mesela altın tarafında bir döngü vardı. Korelasyon oldu. Regülasyonla birlikte piyasalar bir değişti. Altın maltın yerinden oynadı. Bugün de durumu görüyorsunuz. Yani bugünkü olay da bu. Şimdi döngü geldiğinde siz değerlendirecek misiniz? Veyahut da boğa geldiğinde siz değerlendirecek misiniz? Örnek veriyorum, boğa geldi. Ben değerlendiremedim. Ben ne anlamı kaldı ki o boğanın? Boğa yaşasam ne, yaşamasam ne? Bana ne? Ben o boğayı değerlendiremiyorsam.
Benim için budur. Ben başka şey de düşünemem ama hani bana derseniz ki sizce piyasa ne olur, nereye gider, nereden döner? Benim güncel görüşüm de bu, analizim de bu, beklentim de bu, yorumlarım da bu. Başka arkadaşlar şu an sizin için ekleyebileceğim öyle aman aman hiçbir şey de yok. Yani doğrusunu söylemek gerekirse sadece FED faiz kararını beklememiz lazım. Sonra birkaç yerden verilerin yan yana oturması lazım ki bunları harmanlayıp trade edebilmemiz için. Bence acele etmeyin. Yani şu an bence birkaç tane kuralınız olsun. Bu kurallardan bir tanesi kaybetmemek olsun. Nasıl kaybetmemek? Anlık işlem almayın arkadaşlar. Güvenmediğiniz işlem almayın. Acele etmeyin. Yani fırsatlar bitmez. Bundan 4 yıl önce ben sepet yaptığım sırada belki dedim bu sefer fırsatlar bitti. Tam tersi bu gelen yıl o kadar çok fırsat geldi ki bazen dedim ya bitmiyor bu fırsatlar. Yani cidden de bitmiyor yani finans döngüsünde her zaman fırsatlar böyle rol model olur. Bir pilot gibi düşünün, işte bir uçak gibi düşünün. O uçak iner, o uçak kalkar, o uçak iner, o uçak kalkar. Bunların birbirinden farklı hiçbir tarafı yok. Ama döngülere ve döngülerin içinde olabilmeyi düşünün. Örnek veriyorum, bugün rally yaşadınız. Rally'nin içinde olabilmeye çalışın. Rally'nin içini değerlendirmeye çalışın. <clears throat> Neyse. Başka da benim şu an çok öyle aman aman ekleyebileceğim inanın hiçbir şey yok. Sadece ben beklentilerimi, burada genel görüşümü söylüyorum. Dişim de ağrıyor, kusura bakmayın. Belki çok işinize yarayabilecek bir video olmadı, özür dilerim. Bir not eklemek istiyorum arkadaşlar. Videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm, analizlerim, yaptığım yorumlardır, genellemelerdir. Lütfen siz yatırım yaptığınızda kendi araştırmanızı yapın. Ali, Veli, Mehmet'e inanıp yatırım yapmayın. Yatırım yapmak basit bir şey değil, zordur cidden. Detaylı bilgi sahibi olup ona göre piyasaya girmeye çalışın. İki yükselişle FOMO'ya kapılıp piyasaya girmeyin. Yani sonunuz kötü olur. Bunu zamanında tecrübe etmiş biri olarak söylüyorum. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.